Merhabalar, ben Yiğit Candan. Montajda en çok kullandığımız komutlardan biri de bileşen ekle komutudur. Eski versiyonlarda montaja bir bileşen eklediğimizde bileşenin oryantasyonu her zaman istediğimiz şekilde gelmeyebiliyordu. Mesela burada hareketli mekanizmanın kolunu kilitlemek için bir ayar vidası eklemek istiyorum. Bileşeni ekle komutunu kullanarak bu ayar vidasını montajımıza ekleyelim. SOLIDWORKS iki bin on beş versiyonunda artık eklediğim bileşen beraberinde bir rotasyon ayarı da getiriyor. Buradaki seçenekleri kullanarak montajlama için uygun oryantasyonu daha bileşeni eklerken seçebilmem mümkün. Eskiden olsa ekstradan bir bileşeni döndürme işlemi yapmak zorundaydık. Ve bu durum ilişkilendirme eklerken ters yönlü ilişkilere sebebiyet vererek zaman kaybına neden oluyordu. Görüldüğü üzere SOLIDWORKS iki bin on beş ile birlikte artık montajlarınızı gereksiz zaman kayıpları olmadan daha hızlı tamamlayabileceksiniz.